Herkese merhaba. Erkay Otomotiv Basın Ekspres Jeep satış danışmanınız Kübra İpelli ben. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün Jeep Renegade 1.5 Mild Hybrid 130 beygirlik aracımızla birlikteyiz. Size aracın detaylarından, özelliklerinden ve nasıl çalıştığından bahsediyor olacağız. Ancak videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Renegade Mild Hybrid aracımız 2023 yılı itibariyle satışa sunuldu. Yeni motorumuzun öncelikle dışarıdan şarj ihtiyacı bulunmamaktadır. Aracın mantalitesi şu: park ederken, beklerken, geri geri gelirken, sıkışık trafiklerde, dur kalklarda ve düşük hızlarda elektrikle ilerliyor. Araç kendini frene bastığınızda, ayağınızı gazdan çektiğinizde, yokuş aşağı gittiğinizde gibi durumlarda kendi kendini şarj ediyor ve bu şarjı da bu alanlarda elektrik olarak kullanıyor. Bu sayede daha düşük bir yakıt tüketimine sahip oluyorsunuz. Aracımız 1.5 litrelik bir motora sahip, 130 beygir ve 240 Nm tork güç üretimi yapmaktadır. Aynı zamanda aracımız 438 litrelik bir bagaj hacmine sahiptir. Renegade araçlarımız yeni versiyonlarda iki paket seçeneğiyle sunulmaktadır. Birincisi Renegade Longitude, ikincisi Renegade Limited. Bu araçlara ek opsiyonlar satın alabiliyorsunuz. Bunlar Renegade Limited versiyonunda, yani şu an yanımızda bulunan araçta Style Pack ve Premium Leather Pack. Şu an bizim aracımızda iki ek pakette mevcut. Evet, aracımız Limited Style Pack artı Premium Leather Pack'li demiştik. Peki sadece Renegade Limited versiyonunda standart gelen özellikler neler? Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, elektrikli katlanır yan aynalar, şerit takip sistemi, trafik işaret okuma sistemi, 7 inç gösterge paneli, önden çarpışma uyarı sistemi, Bunun dışında kör nokta uyarı sistemi, geri görüş kamerası, ön arka park sensörleri standart olarak gelmektedir. Keza Android CarPlay aracımızda yine standart olarak gelmektedir. Bu araca ne ekleniyor? Bu opsiyonlardan Style Pack olanı satın aldığımız zaman öncelikle 8.4 inçlik Uconnect ekranınıza navigasyon ekleniyor. Bunun dışında çift bölgeli panoramik sunroof ekleniyor. Ön arka led farlar ekleniyor. Karartılmış camlar ve otomatik yanan farlar ekleniyor. Uzun far kontrolü ekleniyor. Peki Premium Leather Pack'te ne geliyor? Öncelikle aracımızın koltukları kumaş yerine tamamen deri oluyor. Bunun yanında koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma ekleniyor. Aynı şekilde bu araçta gördüğünüz gibi jantlarımız da 19 inç oluyor. Dilerseniz siz de bu opsiyonlarla birlikte bir Renegade Limited satın alabilirsiniz. Sizler de bu yeni versiyon Renegade hibrit aracımızı sessiz kalkışını, elektrikli sürüşünü test etmek isterseniz veya aracı daha yakından incelemek isterseniz hepinizi Erkay Otomotiv Bahçelievler Basın Ekspres showroomlarına bekliyoruz. Hepinize bizleri izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz. Hoşça kalın.